Hurdacı!
Hurdacı!
Hurdacı! Hurdacı bana da bak bir zahmet.
Saşın.
Hediye. Ne yapıyorsun?
Okuyorum. Okula gitmek istiyorum.
Kimse yok mu yanında? Annem baban nerede senin? Gel anlat bakalım gel. Gel.
Beni affet kızım. Gözümün önünde büyüdün.
Gel bir şey göstereceğim gel.
Gel. İstemiyorum Can abi, istemiyorum, istemiyorum Can abi, yapma, İstemiyorum.
Gel.
Affet kızım.
Yalvarıyorum Yalvarıyorum doktor bey, çocuğumun hayatıyla oynamayın lütfen.
Nasıl sevdim seni.
Kızım, kızım! Doktor! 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 Kızım!
Kızım.
Kader iyi. Sizi anlıyor.
Anlayamazsın!
Buna sana söylemedim. Hadi.
Gidemezsiniz. Hediye. Gidemezsiniz. Niye anne? Niye?
Özür dilerim.